Bu nasıl?
Buna ne dersin?
Hoş bulduk.
Doğrusu zevkinize diyecek yok. Tam size göre bir araba.
<laughs> O kadar da değil.
Bana kalırsa hanımefendi çok sevdi.
Otomobil denilince benim için sadece BMW vardır. Tutkumdur bu benim.
Arzu ettiğiniz araba bu. Full aksesuar, tam otomatik, 84 model.
Ne dersin sevgilim? Tam istediğim araba.
Sen ne istedin de olmadı?
Öyleyse içeri buyurun, sizlere soğuk bir şey ikram edeyim lütfen.
8,5 milyon mu?
Evet ama pahalı sayılmaz ki.
Çok pahalı. Maalesef alamam. Bu kadar parayı da bir arabaya bağlayamam. Başka yatırımlarım da var.
Ama sevgilim, söz vermiştin.
Söz verdim ama nişanlıma bir araba alacağıma söz vermiştim. Doğum günü için. Galiba bu gidişle alamayacağım.
Affedersiniz, adınızı ve mesleğinizi öğrenebilir miyim?
Tabii. Adım Kemal Doğan. Semka İthalat ve İhracat Şirketi'nin sahibiyim. Müteahhit ve mühendisim. Yurt dışında büyük bir ihalem var. İşte kartım.
Teşekkür ederim. İsterseniz vade ile verebilirim.
Nakit 500.000 liram var. 2 ayda tamamını ödeyebilirim.
2 ay vade tamamdır. Doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Ah, teşekkür ederim, çok naziksiniz. İnanın beyefendi, sıkışmasam satmazdım. 5 milyona bedava verdim.
Biz de bir şeyler kazanmayalım hanımefendi.
Her neyse, helal olsun. Güle güle satın. İyi kârlar.
Mutlu musun?
Çok!
Karar aldım. Seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım.
Benim mutluluğum sensin. Seni çok seviyorum.
Güzel bir iş yapsak. Çok paramız olsa Avrupa'ya gideriz. Bütün dünyayı dolaşırız. Yaşamaktan güzel ne var ki? Gideriz değil mi?
Benim hayatım, dünyam sensin. Seninle ölüme bile giderim.
Benim de her şeyim sensin. Seni seviyorum.
Dans edelim mi?
Sen et, ben seni seyredeceğim.
Üç defa.
Evet, gördüm.
Rest.
Gördüm.
Peki.
Karedam.
Benden bu kadar. Cengiz!
Ne kaybettin bu gece?
Efendim abi.
3 milyondan fazla. Şu resme bak. İnan bana en az 50 milyonluk bir iş bu.
Önce iki hastalıktan kurtulmalısın.
Nasıl yani?
Önce kumar, sonra uyuşturucu.
Sen biliyor muydun?
Bu iki hastalık varken bizim kazanacağımız para ne kadar olursa olsun dayanmaz.
<laughs> Şu manzaraya bak. Buradan dünya başka türlü görünüyor değil mi?
Hiç yarını düşünmüyorsun. Bu işler bir gün ayağımıza dolaşacak. İkimiz de ayrı ayrı hapishanelere atılacağız.
Keser misin?
Bir kere eğri oturup doğru konuşalım. Kazandığımız paraları har vurup harman savuruyorsun. Fakir fukara babalığı yapıyorsun. İyilik yapmanı küçümsemiyorum. Ama uyuşturucuya, kumara...
Sana kes dedim. Hem sen beni niçin takip ediyorsun?
Topu topu bir kere seni izledim. O da bir kadın var mı diye hayatında.
Benim senden başka kadınım yok.
Bir iş bulsak, ikimiz de çalışsak, bir de yuvamız olsa.
Hepsi olacak. Sonra seninle sonu hiç gelmeyecek bir balayına çıkacağız.
Hadi bakalım denize. Hop, hadi.